Merhaba arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar. Gerçekten de bol kazançlar oluyor. Bankacılık koptu gidiyor. Endeks için ne demiştim dün akşam? Zıplaması lazım. Bakın zıpladı ve direkt üstünde açtı. Doğru bir hamleydi. Bunu yapması gerekiyordu. Kırmadığı trendi kırdı. Yeni bir trend oluşturacak. 3537'ye kadar gitmesi lazım bu şartlarda. Yalnız bunu baskılayacak bir durum söz konusu. O da Viop. Bak Viop ana kanal trendinde en tepeye kadar ulaştı. Burası kritik. Yarın için eğer üstünde duramazsa arkadaşlar Viop baskı oluşturabilir ve oradan sert bir şekilde satışa girebilirler. Bakın ihtimal diyorum. Ama kanalın üstünde kalırsa, aşağıda gelmezse yine bugünkü gibi endeksin zıpladığı gibi bu da zıplar. Ve aşağıya da gelmezse arkadaşlar sorun yok. Korkacak bir şey yok. Artık 3900 sizin stop seviyeniz olur. 3990 üstüne attığında da 3990'ı stop olarak kullanırsınız. Viop tarafında. Alım yönlü hareket hedefe çok çabuk ulaştı. Burada da artık stop seviyeniz arkadaşlar şu kanal. Kaç? 3250. 3250 üstünde kaldığı müddetçe endeks korkacak hiçbir şey yok. Hedefi 3537, ardından 3738. Bunları hatırlarsanız ta şuradaki düşen kırıldıktan sonra vermiştim bu hedefleri. Ve ana hedefe doğru gidiyoruz. Tabi burada katalizör etkisi ne oldu? Bankacılık. Bankacılığa bakalım şimdi beraberce. Artık buna herhalde TL bazlı değil de dolar bazlı falan bakmamız lazım. Bakın tarihi tepesi şurası. Şurayı görüyor musunuz? Şu ana, bakın ana yatay trend. Burada uzun yıllar sıkışan bankacılık, bakın nasıl burayı destek yapıyor görüyor musunuz? Hedefe doğru gidiyor. Artık bunu Fibonacci falan biraz zor keser. Ama ben yine de şuradan bir Fibo çizeceğim. Alayım haftalığa geçeyim. Şurada bakın. Şurada bir Fibo çizeceğim ama hedef görülmüş olabilir. Sonra dolar bazlı bakarız bankacılığa. Hatırlarsanız Halkbank'ın ortadan yaktığını söylemiştim haftalıkta ve günlükte. O gün bugündür gidiyor. İşte burası arkadaşlar ana destek seviyesiydi. Hızlıca 2570, ardından 3590. Bankacılığın daha gidecek iki tane çizgisi kalmış arkadaşlar. 4610 ve 5241. Eğer kafasını dikti ve buraya gideceğim diyorsa size söyleyeyim endekste tepeyi, Viop'ta tepeyi bulmak biraz zor olacak. Kopar gider böyle bu. Ama bankacılıkta stop seviyesi nedir derseniz kısa vadede stop seviyesi 3590'dır. 3590'ın altına inerse şayet o zaman bankacılıkta bir düzeltme hareketi olur. Çünkü haftalardır yükseliyor bakın. Düzeltmesiz gidiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. hafta son hafta olabilir. Bu haftaya dikkat edin.
Bu hafta bir düzeltme yapabilirler bankacılık tarafında. Bu da endeksi ve hisseleri olumsuz etkileyecektir. Hedef bu. Dolar bazlı bakarsak bankacılığa, bunu kapatalım. Hedefleri verdim, onları not edersiniz. Geçiyorum dolar bazlıya. 200 haftalığın üstüne atmış. Tarihi dip çizmiştik. Bakın bankacılıkta hatırlıyorsanız dolarda. Bu dip çizdiğim seviyeden zaten çıkmış. Burada banka almak gerekiyordu. Ne zaman çizdiğimi de hatırlamıyorum açıkçası. Artık buradan da bakarsanız bakın endeksin dolar bazlı stop seviyesi şurası olur. Bakalım bu nereye denk gelecek merak ettim. Burası kritik. 200'lüğün üstünde kalmaya devam ederse bir onaya gelebilir bu. Orada düzeltme seviyesi olur zaten. Yani şuralara falan geldiğini düşünsenize bankacılığın. <laughs> Korkunç bir seviye olur bu. Tahmin bile edemiyorum yani. Herhalde endeksi 10.000 falan yaptırırlar. Öyle gözüküyor. Neyse. Bakın çizdiğim seviyeyi görüyor musunuz? Az önce verdiğim seviye. 3640, 3650 mi demiştim? Bir daha bakalım. O seviye önemli bir seviye. O kırılmaması gereken bir seviye. Çünkü dolar bazlı da 200 haftalığın kırılacağı seviye olur orası. Bakın. 3590 demişim. Rastgele değil. Tam da çizdiğim noktaya denk geliyor. Yani burası kırılmamalı. Öyle söyleyeyim. Madem gideceksin yukarıya arkadaş, git. Hani belki formasyon için falan aşağı iner ama burası kırılırsa neyle karşılaşacağımız belli olmaz. Bilginize. Evet, geçiyorum. ODAŞ sorulmuştu. Takip hissemiz ilk hedefine ulaştı. Günlük bazda 17.74 ilk hedefimdi. 17.99, 18 seviyesi ilk hedefimdi. Ben bunu 17.99 olarak yazdım. 18 yazıp güncelleyebiliriz. Şurada bakın. Şunu 18 yapalım. Birinci hedefe ulaşmış kabul ediyorum. Yeşil çizdim. Birinci hedefe göre değil şu kazanç yüzdesi. İkinci hedefe göre benim kağıttan çıkacağım değer. Şu anki fiyata göre burada portföyümüz en son 169 binle başlamıştık. Eylül ayına 169 bin liralık almıştık. Şu an anlık fiyatımız, paramız 179 lira olmuş. 10 bin lira kazanmışız. İyi, Allah bereket versin diyoruz. Şimdi eğer şurada çıkarsak, ki ben burada çıkmayı gene düşünüyorum ikinci hedefte. Sonra üstünde kalırsa tekrardan alınabilir. İkinci hedef 21. Ben arzumu 21'den çıkmayı düşünüyorum. O zaman da 212 lira olacak hedefimiz. Kazancımız. Yani neredeyse %100 yapmış olacağız bir ay içerisinde.
Evet, görüntü bu Arzum'da. Arzum'un alış fiyatı 16.74 demiştim. Ama 16.81'e mi? 16.80'e ya da 79'a düştü. 16.82 olarak güncelledim onu. Dip seviye çünkü ısrarla üzerinde durmuştum aşağıya gelebilme ihtimalinin. Dolayısıyla da geldi zaten. Sorun yok. Acele etmeye gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakalım şimdi ne olacak? İHYA'yı almıştım. Takip için aldım. Alın diye almadım. Ne zaman alacaktı İHYA'yı? Ortadan alımı var fakat 69'un üstüne çıkmasını bekliyoruz. Oraya çıkıp kalabilirse İHYA'yı da bizim portföyümüze girecek. Belki bu esnada Arzum'dan çıkarız. Evet, ODAŞ sorulmuştu. Bunu 4.98 5'in üzerinde sorun demiştim. Çünkü bu seviye ne seviyesiydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Dolar bazlı seviyeydi. Bakın şimdi geçelim dolar bazlı seviyeye. Günlük dolar. Dolar bazlı altın oran falan mıydı bu? Onu neye göre çizmişim ben? Şu seviyeyi çizmişim muhtemelen. Evet. Bakalım şimdi tekrardan. Bakın tam o seviye. Evet, şu anda 5 4.99 5 bunun stop seviyesi, dolar bazlı baktığım için söylüyorum. Bunun üstünde arkadaşlar gideceği seviye 6.44. Evet. 5 stopla takibe devam. 6.44, 8.42, 9.65. Bakalım 9.65 nereye denk geliyormuş dolar bazlı, onu bir görelim. Tepesi açalım. Şuraya denk geliyor. Önceki tepesinin üstüne denk geliyor. Yani işte şu çanak kapanmış olacak. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Şuraya ben bir de düşen çizmişim ama bunu da TL'de mi çizdim, dolarda mı çizdim hatırlamıyorum. Şöyle bir bakalım. Bir hata yapmayalım. Evet, çok kritik bir yer. Bu düşeni kırarsa arkadaşlar gideceği seviye şurası ilk etapta. Onu artık TL bazlıya geçip söylüyorum. TL bazlı gideceği seviye 6.44. 6.44'ün üstünde 8.42 ve 9.65 var. Bol kazançlar. Erbos hep takibimizdeydi. Bunu nerede almanız gerektiğini söylemiştim. Şurada bakın. Şuraya geleceğini söylemiştik aşağıya inerken. Kırılım da gerçekleştikten sonra o sert satışın olduğu gün hedef vermiştim 111. Aslında bunu koyabiliriz listemizi. Çünkü 111'den alınması gerekiyordu. Hedefi de şu düşeni kırmasıydı. Bakın düşeni kırdı bugün. Yeni bir kanal oluşturdu. Fibonacci'nin üstünde kaldı. Bundan sonra artık 150'ye kadar gitmesi lazım Erbos'un. Söyleyeyim. 150'yi geçtikten sonra tekrar oturup bakmak lazım. Şöyle bir daha çizeyim.
Kaymış. Evet, 155. Önce şuradaki seviye kaç burası? 148. Önce 148, ardından da 155'e gitmesi lazım. Şöyle. Gidecek gibi duruyor. Hareket başlamış gibi gözüküyor arkadaşlar. Sorun yok şu anda. Eğer ben stop olacağım diyorsanız stop seviyeniz artık şuradası bakın. 126.94. 126.94 stoplu da buradan alınabilir mi? Evet, alınabilir. Düşen daha yeni kırılmış çünkü. Hiçbir sorun yok. Ha, 111'den alsaydınız ciddi kar edecektiniz. Onu da söyleyelim. Türk Telekom gidiyor hedefine doğru. Şurasını dip yapmıştı dedim. Geçen gün söylemiştim. Şuradan stoplu alınabileceğini söyledim. Tekrar koptu. Şimdi 11.99'a gidiyor. 11.99 üstünde 14.19, 17.75. Yani endeks 10.000'e 10.000'e giderse bunlar da böyle bu hedefleri görür. Büyük bir coşku var şu anda. Sorun yok. Stop seviyesini söylemeyeceğim. Zaten şuradaki altın oranı olduğunu biliyorsunuz. Kısa vade stop seviyesi 10.63. Bankacılığı yorumladık. Talman her zaman yaptığı gibi 45 seviyesine gitti. Bakın bu kağıdın adam olması için şu seviyenin üstünde kalması lazım. Bu kağıdın üstünde burada kalamayan bir Talman bir anlam ifade etmez. Neyse ki şurada bir bayrak çalışması yapıyor gibi. Demek ki geçecek niyeti var. O yüzden strese gerek yok. Gerek yok ama dipten aldıysanız şu 200'lüğün üstünden alın demiştik. Buradan aldıysanız zaten %50 kazandırdı. Şimdi artık 45 üstü bizim için önemli. 45 üstünde Talman başka bir Talman olacak. O yüzden şu an analiz etmeyelim. Bunu 44'e 70, 45'in oralarda sorarsanız çok daha sağlıklı bir analiz olur. Çünkü burada bakın boşluğunu da almış. Adam tahtacı işi biliyor. Yani şunu çizeceğim ama bunu isterlerse kırabilirler, onu söyleyeyim. Çok güvenmeyin. Dökmek için kırabilirler. Şu zaten çökmüş, kırılmış. Şöyle bir yatay çizebilirsiniz. Dik trend çizebilirsiniz. Bayrak trendi. Şunu da çizerseniz burası patladığında hareket patlar ve hedefe gider gibi gözüküyor. Bakın şu üçgen. Şu üçgende yarın için stop seviyesi yeni alacaklar olursa 41. 41 kırılmaz ya da yukarıdaki 43'ü kırarsa o zaman bence bu sefer 45'in üstüne atar ve yolculuğuna devam eder diyorum. Bir de ne sorulmuştu bize? Tofaş sorulmuştu, Uşak sorulmuştu. Onlara da bakalım. Şimdi aklıma geldi. Bir de Uşak. Bunlar da gidiyor herhalde. Sorunsuz bir şekilde. Geçen gün zaten Uşak'la ilgili hatırlıyorsanız ne demiştim ben? Bayrak kopacak demiştim. Bayrak koptu o gün. Şimdi bir daha bakalım.
Evet. Tofaş 91'in üstünde anlamlı demiştik. 91'in üstünde. Bugün de aşağıya bir çekmişler ama üstünde kalmış. 91 stoplu, 91.77 stoplu takibe devam. Alttan aldığınızı farz ediyorum. Hedefi de 112. 112 üstünde tekrar diğer hedefler görülebilir. Bakın 144, 177, 197. Evet. Uşak kritik seviyeye gelmiş. Şu bayrak patlaması gerekiyor diyordum. Evet, patladı. Hedef de verdim. Ama maalesef hedefi arkadaşlar tahtacı zorlanmış burada. Önceki tepeyi geçememiş. Evet, kritik. Yarın eğer 3.20 üstüne atamazsa riskli bir durum. Aşağıdaki stop seviyeniz artık 3.02, 3.03, yukarıda da 3.23 hedefiniz. 3.23'ün üstünde kalırsa o zaman şu bayrak hedefi geçen günkü videoda çekmiştim. Bu bayrak hedefine gider diyor. Bakalım göreceğiz gidecek mi? Evet, bir de tarama yapalım. Bakalım karşımıza bir şey çıkacak mı? 4 saatliğe de bakıyorduk. Senetler. Şöyle çizelim. Evet, borsamız gayet güzel. Dolar da güzel. Gördüğünüz gibi 18.21. O da hedefine doğru gidiyor. Ben geçen gün Kardemir'de de demiştim size. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Bir arkadaşımız sormuştu. Dedim ki ya Kardemir'de alınır. 200'lüğün üstünde. Aynı bu Armada gibi duruyordu işte. Armada alınır. Ama ortadan bir alım yok. Ben almayacağım ama almak isteyenler için söylüyorum seviyeyi. 135.11 stoplu Armada alırsanız kısa vadede 146'ya kadar gittiğini gözlemleyebilirsiniz. Ama stop olmayacak demek değil. Arçelik bayağı bir satış getirmişler. Haftalık Ichimoku'dan mı dönmüştü bu? Öyle bir şeydi sanki. Yok. Başka bir kağıdı hatırlıyorum. Günlük hedefe ulaşmış Ichimoku hedefine. Bunu geçmesi lazım. 73.85 üstünde önceki tepeye gider. Önce 80'e ardından da 83'e gittiğini görürsünüz. Yok geçemezse aşağıya doğru sarkar. Stop seviyesi 65 olur. Önce şurası olur stop seviyesi. Bakın 68, sonra 65, sonra da arkadaşlar 61 olur. Ereğli tavan yapmış. Klasik. Ortadan alın. Ben ne dedim arkadaşlar size Ereğli'yi tarif ederken hep 200'lükte alın bekleyin dedim. Alın bekleyin. Şimdi böyle karı alırsınız. Artık bunu buradan nereden alacağız diye soruyorsanız 30.68. Kritik bir seviye. 30.68 üstünde kalırsa neresi için alınır? 35 ya da 36 için alınır.
Kozal. Burada 200 günlükten alabilirsiniz demiştim. Alanlar ve sabredenler şimdi artık bakın neredeyse ortadan alımı da neredeyse değil ortadan alımı da yakmış. Yani ben bunu alırsam artık 168.66 üstünden alırım. Buradan almam. Onu söyleyeyim. Benim kriterlerime uymuyor. 168.66 üstüne atarsa alınabilir diyorum. Hedefte şu anda 168.66. Kardemir A tavan. Kısa vade hedef 10.59. Ortadan alım yok. Geçtim. Kardemir B. Bu da aynısı. Ortadan alım yok. Malt. Ortadan alım yok. Bir de Kardemir D'ye bakalım. Daha geçen gün analiz etmiştim. Bir arkadaşımız sormuştu. Ben de hatta o gün başka bir hisse vardı. Kardemir D onu alacağınıza Kardemir D alın dedim. Alacağınız seviye burasıydı arkadaşlar. Bakın dedim ki ısrarla 11.54'ün altına sarkarsa satarsınız. 11.54'ten alan adamı düşünsenize. 13 lira oldu kağıt ve hedefi de söylemiştim o zaman size. 13.05 diye. Alanlar parayı kazandılar. Daha önce de buradan alın demiştim. Evet. Gayet güzel. 10 liradan alan %30 kazanmış oldu bile. Bu da ortadan alım olmadığı için ben bunu da söylemiyorum. Yapacak bir şey yok. Yeni bir kağıt çıkmadı. Sağlık olsun. Elimizde zaten kağıdımız var. Sabırla beklemeye devam edeceğiz. Arzum da 21 hedefini. Ama artık buradan alınmaz. Bu artık 18.01'in üstüne attığında alınır. Yeni alacaklar falan varsa bulaşmasınlar hiç. Daha önce alım seviyesini söylemiştim zaten. Şuralarda 16.74 demiştim. Yarın 18 üstüne atan Arzum 21'e gitmeli. 21'den ben kar realizasyonu yapacağım. Zaten sanal portföyümüzde o zaman 212 lira olmuş olacak. Evet, hepinize bol kazançlar arkadaşlar.